Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Esila. Bugün sizlerle arkadaşlar ev vlog çekeceğiz. Ev vlog ne demek? Yani evde ne yapıyorum gibi. Şimdi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar TikTok çekelim. Ama kameramın yerini değiştireyim. Orada durmasın kamera, ben yerime koyayım kamerayı. Hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin ki.
Güzel.
Şimdi ne çeksek?
Size benim kankamı anlatamam ki. Popişimde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar.
Ben şarkıyı seçip geleyim.
Kendini her ortamda
1, 2, 3. Geldim. Seçtim şarkımı. Şarkımın adı şimdi Kalbe yürüyor önümde büyük
Sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe.
Kapıyı da kapatalım. Allah. İki yerde de ben. Buradan ayarlayalım.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde.
Bence çok güzel oldu.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor.
Bu da olmadı ya.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde. Ama sen onu gel anlat kalbe. Ama sen onu
İki de yapalım. Ben şimdi anneannemden
gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe.
Ben video çekiyorum, gelmiyor.
Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu.
Yani 2'de çarpı 2.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu.
Ama sen onu gel
Anlat.
Kalbe yürüyor önümde.
Büyük harfe.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe.
Oradan insan geçti. O hiç olmadı.
Uslan.
Ağzına yaptılar.
Ama sen onu gel
Şöyle gireceğim.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde.
Çok güzel oldu.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu.
Uslanmıyor.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde.
Ayrılsak ölürüz biz.
Bir bedende bütünüz biz.
Ayrılsak ölürüz biz.
Bir bedende bütünüz biz.
Ayrılsak ölürüz biz.
Bir bedende bütünüz biz.
Ayrılsak.
Bilmiyorum vallahi yapamıyorum.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önüm.
Özgür'le ayrıldığımız günden beri yok şu nedenden dolayı ayrıldınız, yok bu nedenden dolayı ayrıldınız. Biz biri yüzünden ayrılmadık. Bunu bilin. Tamam mı? <clears throat> Özgür'le ikinci senemizin dolmasına 2-3 gün kala bir eski arkadaşım bir mesaj atarak kendini hatırlattı. Biz de bir tartışma yaşadık. Sonra tartışmanın üstüne tartışmalar eklendi. O eklendi, bu eklendi, şu eklendi derken tartışmalar ucu olmadı yani. Ucu var, sonu yok. O derece çok büyüktü. O yüzden ayrılma kararı aldık. Kulaktan dolma şeylere inanmayın ya.
La bu gel. Okus pokus yürüyor önümde büyük.
Arabada vurdum.
And keep on.
Ayva Tüm dünya koronadan korkuyormuş. Neymiş? Türkler de korkacak.
Öyle de güzel, öyle de,
Ha, bunu yapalım. Bir 10 tane falan çekerim ben bugün sizinle birlikte. Sonra biraz kitap okuruz.
öyle de,
Biraz evet.
öyle de güzel de gözleri. Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni.
Tutuştur içi çek beni yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Öyle de güzel de gözleri.
Güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendini tutuştur.
Bıraksam içine, öyle de güzel de gözleri. Bıraksam içine bir kendimi.
Yayınladım. Ne arkadaşlarımın hesabı. Bugün galiba TikTok videosu gibi bir şey olacak. Hoşça kal. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Şimdi yemek olmuş mu diye bakalım. Pizza. Pizza oldu mu?
Çeksin de yiyelim artık. Karnım aç.
Evet. Bakalım. Göstereyim size de. Kendimiz yaptık bu arada. Sen açıl. Bakın. Ben küçük bir parçasından açayım. Çok güzel. Arkadaşlar bu videoya değil de yani sorularınız varsa alta yorumları yazmayı unutmayın. Çünkü sonra da şey yapacağız. Soru cevap videosu yapacağız. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Niye düşüyor acaba?